Filistinli genç Muhammed Ellemansi, İsrail'in saldırılarında hayatını kaybeden sivilleri ve İsrail'in işlediği suçları belgelemek için Gazze'deki Endonezya Hastanesi'ne geldi. Ellemansi, yaşamını yitirenlerin fotoğraflarını çekerken cansız bedenlerden ikisinin Ahmet ve Yusuf adındaki iki kardeşine ait olduğunu gördü. Evlerinin Beyt Lahya'da olduğunu belirten Muhammed Ellemansi, yaşadığı zor anları kayıt altına alarak sosyal medya hesabında paylaştı. Ki kardeşi ve tüm Filistin halkı için dua isteyen ellemansı, hastanedeyim. Yaralıları ve şehitleri görüntülüyorum. Bir baktım ki iki kardeşimi getiriyorlar. Kisi de şehit olmuş. Yahudilerin insanlara yaptığı katliamları çektiğim sırada aileme yapılan katliamı çekmeye başladım. Ki kardeşim şehit olmuş, Ahmet ve Yusuf ifadelerini kullandı.